My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think.
İkimizken başka güzeliz, dördümüzken başka. Yemeğe iki kişi çıkınca muhabbetin tadı başkadır. Ama dört kişi çıkıp hesap bölününce yemek daha da tatlı gelir. Konsere iki kişilik daveti bulmak daha kolaydır. Dört kişi gidince ise kalabalığı yarıp en öne geçmek. Tatile iki kişi çıkarsanız istediğiniz otelde yer vardır. Tatile dört kişi çıkınca ev kiralanır. İki kişilik tatilde bol bol dinlenilir. Dört kişilik tatilde bol bol eğlenilir. Aynı evi iki kişi paylaşırsa kankalık tavan yapar. Dört kişi paylaşırsa o evden partiler akar. Ve yolculuk iki kişili yapılıyorsa hemen bir uçak selfie'si patlatılır. Dört kişi yapılıyorsa road trip yapmanın tadı çıkarılır. İki kardeş olmak hep bir arkadaşınız olmasıdır. Dört kardeş olmak yalnız kalma ihtimaliniz olmaması. İki kişi olmak romantiktir. İki çift olmak romantik komedi. Biri romantizm içerir, biri kahkaha garantili. Bisikletle iki kişi çıkmak spor demektir. Dört kişi çıkmak gezmek. Spor çalışmaları iki kişi yapılınca çok çekişmeli geçer. Dört kişi yapılınca turnuvaya döner. İki kişi olmak çekişmeyi, dört kişi olmak paslaşmayı getirir. Bir işi iki kişi yaparsa her şey daha çabuk ilerler. Dört kişi yaparsa herkese daha az iş düşer. İki kişi çalışmanın avantajı başka, dört kişinin çalışma başkadır. Muhabbet iki kişilik buluşmalarda derinleşir. Dört kişiyseniz geyikleşir. Bazen en yakın arkadaşların dertleşmeye ihtiyaç duyarsanız, bazen kalabalık olalım da şenlenelim istersiniz. İki kişi olmanın tadı başkadır, dört kişi olmanın tadı başkadır.